Herkese merhabalar. Bugün biraz çok da ilgi çekmeyen bir açılım yapacağız. Ee, para açılımı. Ama e, şöyle bir para açılımı yapacağız. Aslında hani fark etmediğiniz yerdeki zenginliklere bakacağız. Yani açılım yaparken tabii ki para kartları var ama manevi kartlar da çıkabilir. O yüzden bence dinlemeniz gereken bir açılım olduğunu düşünüyorum. Yani hayatınıza para sadece çalışarak gelmez. Bazen e, yeteneklerinizle gelir. Hani yaptığınız hobilerle. Böyle kafa dağıtmak için yaptığınız bir şey mesela satın alınır. Bazen ilişkiler aracılığıyla gelir. Birine destek olursunuz ya da bir şeyler olur hayatınızda. O yüzden böyle kariyer e, açılımı gibi değil de e, size gelecek olan e, fırsatlar ve şanslarla alakalı da böyle bir bakım olacak. Kolektif olacak bu arada bu açılım. Size uyan kısımları alabilirsiniz. Herkesin tabii ki de para yarattığı durum başkadır. Bu arada bu astrolojide de var. İkinci ev ve sekizinci ev gibi. İkinci ev biraz daha böyle çabalayarak kazandığınız paralar. Sekizinci ev size gelen şanslar, fırsatlar evidir. Eğer bir e, danışmanlık almadıysanız almanızı tavsiye ederim. Çünkü zorlanarak para kazandığınız bir hayatınız varsa aslında fark etmediğiniz sekizinci evinizden, yani e, daha sizin için şanslı olan evinizden para kazanmaya başlarsanız hayat biraz daha keyifli ve kolay olur. Evet. Şimdi bakalım. <coughs> Klima bana dokunmuştu birazcık böyle sesim. Bir su içelim. Evet.
Ah. <laughs> İki tane kart geldi niyeyse. Devam edelim. Hmm. Kendini attı ama o kartı almadım. Evet. Şimdi şöyle biraz itelim. Buraya kadar bir anlatalım, sonra devam ederiz seçmeye. Birincisi kılıç beşlisiyle yıldız kartı beraber geldi. Şimdi bazılarınız e, düşmanlık görmüş olabilir, rakip görmüş olabilir. E, bazı insanlar size muhalefet olmuş olabilir, tamam mı? Bu insanlar size gizliden de muhalefet olmuş olabilir ya da açık da düşmanlık olabilir. Ama bu kart birazcık böyle haberiniz olmayan, sizin enerjinizi emen insanlardan da oluşuyor. Yani şimdi bu iş hayatında olabilir. Bazılarınızın belki aile hayatında böyle insanlar vardır. Yıldız kartı aslında sizin, bakın burada da bir varoluş kartında da yıldızlara bakma olayı var. Aslında sizin içinizdeki bir potansiyeli bilmediğiniz ve enerjinizi çalışan, çalan insanlar tarafından da bu potansiyelin sanki baltalandığına dair bir mesaj. Yani birincisi şöyle bir bakın bakalım, enerjinizi sömüren insanlar var mı? İşte moralinizi düşüren olabilir. İşte sizi böyle beceriksizsin diyen olabilir belki çevrenizde. Bu iş hayatınızda olabilir, işte aile hayatınızda olabilir, arkadaşlarınızdan olabilir. Böyle kendinizi kötü hissettiren, böyle enerjinizi emen insanlar var mı? Yani bir enerji kaçağı var sanki burada. Ve sizin e, ya şansınızı, fırsatlarınızı gelmiş, görmezden gelmişsiniz, yani görememişsiniz e, o, o yüzden. Ya da işte bunlara enerji kaptırdığınız için bu şans ve fırsatlar gitmiş maalesef. Şimdi başka bir durum, kılıç altılısı ve katılım dört numara kartıyla. Şimdi bir yerden uzaklaşmışsınız mantıken. Belki bu insanları bazılarınız fark etti ve o yerden uzaklaşma kararı almış olabilir. Bazılarınız farkında bence, bazılarınız da henüz farkına varmamış sanki. Fark edecek olabilir. Ama bu çok yakın bir zaman olabilir. Birli bir vade. Ve e, katılım kartıyla Bu aslında ait olduğunuzu düşündüğünüz bir yer var sanki. Bir aile olabilir. İşte bir iş yeri olabilir. Ama e, çok huzurlu da değilsiniz gibi bu tarz enerji emenlerden dolayı. Buradan bir uzaklaşma var öncelikle. Ya bu e, alanı bırakıp gidiyorsunuz ya da bu insanlarla belki bırakıp gidemiyorsanız da aranıza mesafe koyacak olabilirsiniz. Çünkü burada bir mesafe kartı var bakın. İkizler, Terazi, Kova burcundan bir kişi olabilirsiniz. Veya e, buradaki kartın enerjisi zaten kılıcını çeken, duygusal değil de mantığıyla davranan ve kendisiyle iletişim olarak özellikle mesafe kuran, koyan bir kadını temsil eder. Tabii erkek de olabilirsiniz. Ben şu an çıkan enerjiyi anlatıyorum. Soytarı kartıyla da bu şekilde yeni bir başlangıç yapabileceksiniz sanki. Yani önce buraya bir mesafe koymak var. Kendini korumaya altına almak var sanki. Bir uzaklaşmak var. Sonra da yeni bir başlangıç yapmak için e, harekete geçmek var. Ve kılıç şövalyesi gelmiş. E, buna rağmen karşınızda duracak insanlar olabilir. E, belki sizinle iletişime geçemediği için öfkelenen ya da böyle e, e, o koyduğunuz mesafeden hoşlanmayan insanlar da olacak olabilir. Gene bir hava grubu enerjisi çıkmış. Bakın karşılıklı bir kılıç var. E, ama bu konuda da sanki bir rehberlik alacak olabilirsiniz. Yani ya bu kişi e, rehberlik alacak, size karşı öfkelenen biri varsa, ya da siz hani bu konuda ben ne yapabilirim diye bir böyle bir e, birilerine danışacak, daha doğrusu profesyonel birine danışacak olabilirsiniz. Yani bir işte psikolog gibi, ne bileyim, ilişki uzmanı gibi, hani güvendiğiniz bir ilişki uzmanı gibi, hani öyle bir şeyler olabilir. Devam edelim. Yani başında demiştim ya, e, para açılımı yapıyoruz ama para çıkmayabilir diye. Tam olarak öyle bir <laughs> durum oldu. Yani sizin bereketinizin tıkandığı noktalar bunlarmış demek ki arkadaşlar. Evet. Şimdi biraz daha başka destelerden de alalım. Mis. Bakın fareler kartı gördünüz mü? Size dedim ya burada enerjinizi çalanlar var diye. Bakın götürüyor peynirleri fareler. Yani sizde bir peynirler var ama fareler götürdüğü için kendinizde böyle yiyecek enerji kalmıyor yani hayatınızda.
Buket kartı gelmiş. Bir çiçek kartı. Şimdi bazılarınız belki bazı insanlardan bir e, özür alacak olabilirsiniz. Yani bir buket çiçek al- alacak olabilirsiniz. E, bu olay, bir olay yaşandıysa özellikle bu konuda. Veya bu bana birazcık şey gibi de geldi. İşte kafayı toparlamak, e, uzaklaşmak gibi de geldi. Hani burada bir buket yapmak bunu gibi de geldi bu açılımda. Lady, bir kadın size destek olacak olabilir parasal konularda. Yani e, size işte iş hayatınızla alakalı mesela diyelim ya da e, sizin kişiliğinizle alakalı. Bak sen böyle böyle birisin. Bunu işte bu yeteneğini paraya çevirebilirsin. Ya da böyle böyle birisin. E, burada sana uygun bir iş var falan diyecek olabilir. Böyle mantığı ön planda bir kadın çıkmış burada. Sanki bir kadından destek alacaksınız gibi. Belki birazcık da psikolojik olarak da destekleyecek olabilir size. Belki bir işte arkadaş olabilir, anne olabilir. Ağaç kartı gelmiş. Şimdi ağaç aile demektir arkadaşlar. Bazılarınız belki ilişki problemleri yaşıyorsa aile danışmanı gibi birine gidebilir. Ee, ama sanki bunu siz değil de karşı taraftaki kişi yapıyor gibi. O şekilde gelmiş burada. Yani bu siz, sizin enerjiniz, bu da karşı tarafın enerjisi gibi. Sanki böyle ulaşamayınca, bir iletişim ya da bir şeyler olmayınca çözüm arayışına girmiş sanki bu kişi. Güzel, olumlu geldi. Yani burada her ne kadar kılıç şövalyesi öfkeli gelen bir insan olsa da e, özellikle böyle bir agresyona sahip bir tipse belki de bu konuda rehberlik alacak olabilir ya da siz bu kişiye e, böyle bir şey yapması gerektiğini de söyleyip uzaklaştıracak olabilirsiniz. Evet. Bundan da alalım. Deniz kartı. Denizden bakalım nasibimize ne çıkıyor. Ee, almaya hazır olmakla alakalı bir kart geldi. Bir gökkuşağı da var burada. Yani şimdi hani böyle e, yağmur sonrası gökkuşağıdır. Hani hep de gökyüzü şeyleri de çıkıyor. Ee, belki bazılarınız işte e, böyle artık o kadar vermiştir ki kendinden ya da birileri o kadar sizden çalmıştır ki alma enerjinizi aktive edemiyor olabilirsiniz. Yani ala, alma enerjiniz kapalı olabilir. Yardım almaya kapalısınızdır. Birinden gelen bir şeye kapalısınızdır. Bu konuda da bir dikkat edin.
Yani destek almaktan çekinmeyin bence. Merak gelmiş. Ee, yeni keşiflere açık olmak. Dedim ya burada bir alma enerjiniz kapalı diye. Burada sanki bir or- bu arada bir yer mevzusu var. Kılıç altılısı da yer değiştirmektir. Şimdi bulunduğunuz bir iş yeri varsa mesela belki başka bir yerde daha mutlu olacak olabilirsiniz. Ya da e, uzak bir yeri de temsil edebilir bu. Yani bulunduğun yer değil de uzakta bir yerde çalışınca daha mutlu olacağını hiç düşündün mü? Yani mesela belki yurt dışı da olabilir bu. Bazılarınız için tabii, herkesin hayatına uygun değildir belki. Yurt dışı opsiyonu. Yani böyle bir e, sanki bulunduğunuz şeyi genişletmeniz gerekiyor. Yani mesela bir mesleğiniz varsa diyelim. O mesleğinizle ilgili bir yurt dışında neler yapılıyormuş ya? Siz ayak uydurup yapabilir misiniz? Belki uzaktan, internet ortamından bir meslekse ya da belki işte ee, oraya yerleşip yapılabilir. Böyle bir e, merak duygunuzun e, sanki açığa çıkması gerekiyor ya da yakın zamanda merak edecek olabilirsiniz. Burada bir seyahat var. Zaten dedim ya hani e, bir kadının desteğiyle böyle e, belki başka bir yerlere gidebilirsiniz. Hani e, ya da seyahat edecek olabilirsiniz. Uzaklaşacak olabilirsiniz bulunduğunuz yerden. Ve o seyahatte de böyle farklı bir e, iş ve parayla alakalı yani e, bir durum yaşanacak olabilir. Güzellik gelmiş. Doğal güzellikler demiş. Hmm. Şimdi bazılarınızın e, güzellikle alakalı bir mesleği olabilir belki. E, güzellik sektöründe çalışıyor olabilirsiniz yani. Burada beauty kartı gelince. E, ve bu güzellik sektörüyle alakalı meslek belki ailevi olabilir. Bir ağaç, ağacın altında çıktığı için. Ya da e, aile ve ilişkilere dair bir meslek de olabilir bu. Niyeyse bana öyle geldi. Bu kar, buraya bir tane daha kart alalım. Hmm. Yani e, bazı şeyleri tutmakla alakalı, korumakla alakalı. Böyle e, Ağaçta da o vardır. Yani ekersin, büyütürsün, korursun ama biraz sabır da vardır ya hani onun e, büyümesi için. Yani böyle sanki e, sizde olan bir e, güzelliği büyütmeniz gerekiyor. Ne demek istiyorum? E, gerçekten güzellik sektörüyle uğraşabilirsin. E, bunu belki hani e, büyütürsün. Ya da böyle sanatla uğraşıyorsundur. Onu büyütürsün. Sizdeki güzelliğin büyümesiyle alakalı bir durum olacak sanki. Yani e, bu sizdeki güzelliği bulmanız lazım. Ve siz sanki bu köklerinizde var sizin ya. Hani yani böyle aileden gelen bir e, olay da olabilir. Kimileriniz belki çok güzelsinizdir. Ama bunu hani işte para kazanmak için de kullan. <laughs> Ne diyorum? Yani e, şöyle bir durum. E, hani model olabilirsiniz mesela belki. Bilmiyorum. Yani bir güzellikle alakalı bir mevzu var ama sizin böyle kendinizde keşfetmeniz gereken. Güzel yemek yapıyor olabilirsiniz mesela. Ailedeki kadınlar da güzel yemek yapıyordur gibi. Yani ailedeki atalarınız. Ya da böyle bir şeye sahipsinizdir, bir tarlaya mesela. E, ailedendir, atalardandır. Belki de onu ekip biçeceksinizdir. Hani belki güzellik budur sizin hayatınızda. Böyle bir köklü bir şey var ama yani. Ee, onu bulup kullanmanız lazım. Neptün enerjisi. Şimdi burada zaten aldatma, aldanma, dolandırılma konuları çıkmıştı ya. Neptün birazcık onunla da ilgilidir. Diğerlerini etkilemek demiş burada. Evet. Yani insanlara böyle influencer gibi düşünün. Ee, etkinizin olduğu bir şeyi keşfedecek olabilirsiniz. Evet. Neptün aynı zamanda sanat ve yaratıcılıkla da ilgilidir. Yaratıcı olduğunuz bir durum.
Onu da keşfedecek olabilirsiniz. Yedinci ev konuları, denge, partneriniz. Ya burada bir şeyden uzaklaşıyorsunuz dedim ya, bazılarınız için aileden uzaklaşma da olabilir ya da partnerden. Belki hayatınızdaki insan e, bu para konularında blokaj yaratıyor olabilir. Yani e, ondan dolayı bir yere çakılı kalmış, gez, gezerek yapmanız gereken bir meslek vardır mesela. Ondan bir yere ça- dolayı çakılı kalmış, bunu yapamıyorsunuzdur belki. Yani şifalandırmanız gereken konu evlilik ya da ortaklık konularınızda sanki burada birazcık. Ee, oradaki mevzunun e, parasal hayatınızı etkilemesine izin vermemeniz gerekiyor. Ya da mesela şeydir, sizin iş yapacağınız yer çok uzaktadır. Ee, ama işte e, eşinizin iş yerine yakın oturuyorsunuzdur. Bu yüzden siz iş yerinize hani çok yorularak gidiyorsunuzdur. Belki bu konuda hani böyle daha bir orta yer bulup taşınma mevzusu olabilir. Ya da sırf bu yüzden belki e, bu uzaklık mesafeyi ayarlamak, iş değiştirmek olabilir. Artık kendinize göre alın. Jüpiter gelmiş. İyi şans tarafından kutsanmak. Ya dedim ya, burada bazılarınıza bir kadının yardımı olacak. Yani size iş bulabilir, size bir kapı açabilir, sizin hayatınızda bir farkındalığa sebep olabilir. Belki benimdir şu an anlattıklarımla. Yani bir kadının size iyi bir şansı, yardımı olacak gibi çıkmış. Evet. Bu da kaderinizde biri demek ki. Terazi burcu, şey terazi diyorum. İkizler burcu. Ne yapacağını bilmek, bir şeylere inanmak ve hızlı yolunu bulmak. Şimdi İkizler Burcu şöyle bir burçtur. Ee, düşünür, karar verir ve onu en hızlı şekilde yapar. Zaten burada da birazcık bakın bir hızlı bir agresyon falan vardı. Yani işte bunun e, detaylara takılmaz mesela. Başak Burcu'nun tam tersi bir burçtur. Yani bunu e, en şey e, pratik şekilde nasıl çözerim? En pratik şekilde nasıl yaparım? Pratikliktir yani, anlatabildim mi? Belki siz bir konuda çok fazla düşündüğünüz için adım atamıyor olabilirsiniz. Bir girişimde bulunamıyor olabilirsiniz. Ama burada diyor ki sende güzel olan şeye odaklan.
Köklü bir şey haline getirmek için sabret ve bunu en pratik yolla yap. Yani düşünüp düşünüp uzun uzun böyle planlar yapıp detaylara takılıp değil de bir tane laf vardır. Akıllı plan yaparken deli yol alır diye. İşte burada deli olmanız <laughs> gerekiyor. Buradaki deli bu İkizler Burcu'dur. Yani akıllı olan işte şey der. İşte şirket kurulumu için şu kadar lazım. İşte bu işi yapmak için bu kadar sermaye lazım. İşte ne bileyim bir şey satacaksınız. Atıyorum limon. İşte limon satmak için işte üç kilo limon almam lazım. Şuraya bu kadar vermem lazım. Poşet fiyatı bu kadar falan. Böyle hesaplar mesela. Bu bir Başak Burcu analizidir bu arada. Ee, ama İkizler Burcu gibi böyle pratik insanlar şöyle der. En ucuz limon nereden alınıyor? Tamam gidip oradan alayım satmaya başlayayım hadi bakalım falan gibi böyle yani anlatabildim mi? Birazcık böyle girişim yapamıyorsunuz çünkü çok detaylı düşünüyorsunuz gibi bir durum olabilir. Oralara bir dikkat edin. Her şeyi böyle detaylı detay yapmak zorunda değilsiniz. Tabii ki temkinli olarak ufak adımlarla böyle başlayabilirsiniz bence. Ne yapmak istiyorsanız. Evet, biraz da sonuç kartları alalım. Şimdi bu anlattıklarım şifalanırsa. Kılıç yedilisi. Ya burada bakın apar topar kaçan biri var, görüyor musunuz? Yani yalan dolan var. Kılıç beşlisinin bir şey kartıdır. Yani böyle etrafınızda böyle arkadan dolanan, iş çeviren insanlar varsa belki bunları fark edeceksiniz ya da e, fark etmeye başlamışsınızdır belki. Bunların hayatınızdan yok olması var. Kılıç Kralı, kararlı durmak, mesafeli durmak ve karar almak vardır. Özellikle ortaklık ve evlilik gibi konularda böyle e, sınır çizmek, e, belki kendi parasal dengesini korumaya dair böyle bir kart gelmiş. Yani işte siz çalışıyorsunuz, eşiniz sürekli yiyorsa öyle söyleyeyim. Ya da e, siz çalışıyorsunuz, ortağınız sürekli yatıyorsa. Bu tip durumlarda da işte e, kendi sınırlarıyla onun sınırlarını belirlemeye dair de bir mesaj var burada. Yani kim ne kadar ne katıyor buraya gibi bir mesaj. Tabii bazılarınız mesela ev hanımıdır. Ee, burada bir ev hanımında da zor bence. Yani e, her şeyle o siz ilgileniyorsunuzdur. Adam sadece para getiriyordur ve bu artık sizi yormuştur. Belki de e, hani daha farklı bir düzene geçmek gerekiyordur gibi. Yani ya siz de işte iki tarafta para kazanıp belki evin ihtiyaçlarını beraber e, yapmak gibi. Böyle birazcık ım, bu konularda böyle bir dengeye gelmek lazım. Burada bir balans, denge konusu var. Bir denge bozukluğu olmuş sanki.
Kupa Prensi. Ya bu bir tekliftir zaten. Gönülden bir tekliftir ama. Dedim ya size yardım edecek <coughs> bir kadın olabilir diye. Size birileri yardım edecek. Ya bazılarınız için bu bir erkektir. Gerçi burada kadın, burada da bir lady çıktı ama daha çok kadın olma ihtimali yüksek. Bazılarınız için de belki bir erkektir. Ama size yardım edecek insanlar var arkadaşlar. Ay, şeytan kartı. Şimdi <laughs> birazcık şöyle bir kart. Bu şeytan kartı bağımlılıkları gösterir. Burada bir aile teması da çıkmıştı ya. Mesela aileden bir işiniz var, ona bağımlılık gösteriyorsanız ee, belki o konuda böyle birazcık oradan sıyrılmanız gerekecek gibi. Bir tane daha çekelim. Evet. Yani Kupa Kraliçesi gönlündeki mesleği yapar. Gönlündeki durumları e, yaratır. Ama sizin sanki gönlünüzde bir iş ya da bir durum var. Belki sanattır, işte belki başka bir şeydir. Ama sanki böyle bağımlı olduğunuz bir aile işi ya da bağ- yapmak zorunda olduğunuz bir iş var da yapamıyorsunuz gibi bir durumdur. İşte buradaki durum içinde ya da zamanınız yoktur mesela, zamanınız kalmıyordur. Buradaki durum için de sanki şöyle bir şey diyor. Hani bunu İkizler Burcu gibi yap. Öyle e, ufak ufak başla. Hani böyle e, eğer hayat şartların müsaade etmiyorsa ufak ufak ve çok da böyle düşünmeden pratik şekilde o gönlündeki şeyi yapmaya başla. Zaten o gönlündeki şeyi yapmaya başlayıp orası eğer bir gelir kapısı ya da bir şey yükseltirse zaten buradan otomatik olarak bu bağımlılıklardan kurtulacaksın gibi bir durum var. Umarım anlatabilmişimdir. Evet. Bu açılım da böyleydi. Umarım size fayda sağlamıştır. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.